Doktorun verdiği ilaçları mesajla yollayacağım birazdan sana. Hepsini al bana gönder. Hayır, hastane olmaz. Ne yapılacaksa burada yapılacak. Ha bu arada Feride'nin burada olduğunu kimse bilmeyecek, anladın mı? Ben istediğimi aldıktan sonra ölse de umurumda değil. Ama o zamana kadar yaşayacak. Tamam, görüşürüz. Sana da doldurayım mı Eylül?
İyi olur. Sağ ol. Bu benim aldığım parfüm değil mi?
Biri mi var içeride? Ee, Tunç, rahatsız etmiyoruz değil mi?
<laughs> Yok canım, pencere açıktı herhalde ondandır. Ben bir bakayım. Şşş. Ağla Feride. Rahatla. Ama sessiz ol. Söz veriyorum her şey düzelecek. Cüneyt hatasını anlayacak. Suçsuzluğun kanıtlanacak. Söz veriyorum Feride. Bu gözyaşları son bulacak.
Ya bir şey mi oldu acaba? Baksak mı?
Yok artık, daha neler. Gelir şimdi.
<laughs> Ya pencere açıktı ya. Sen perde yerinden oyna, sürahiyi devir. Sular olduğu gibi yerde onunla uğraştım.
Tamam kuzen. Biz artık kalkalım.
Ya Tunç, ben dolapta ayakkabılarımı unuttum galiba. Bir bakayım.
Ben oraya yerleştim Eylül'cüm. Hiçbir şey yoktu.
Siz erkekler bakarsınız ama gözünüzün önündekini görmezsiniz. Ben bir bakayım.
Bu odada sana ait hiçbir şey yok Eylül. Gördüğün gibi.
Ama ayakkabılarım burada kalmış.
Bulursam getiririm tatlım.
Eylül! Hadi!
E hadi. İyi idare ettin. Hadi al bakalım. Bunu içmen gerek.
Niye bana yardım ediyorsun?
Çünkü seni anlıyorum Feride. Ne hissettiğini biliyorum. Hadi bakalım. İç şundan bir tane, iyi gelecek. O evde sadece sana haksızlık edilmedi Feride. Sen resmi, ben gayri resmi beslemeydim.
Ben böyle hissettiğini bilmiyordum.
İkimiz de artıklarını önlerine attıkları birer zavallıydık onlar için. Ben geberene kadar çalıştım. Bütün pis işlerini yaptım. Ne oldu? Osman Kozan bütün yetkimi aldı elimden. Cüneyt Bey de sessiz kaldı. Tıpkı sende olduğu gibi. Şu hayatta sahip olduğum hiçbir şey yok Feride. Bir tek annem var. O da Osman Kozan yüzünden hayata küstü. Perişan halde. Ama bedel ödeme sırası şimdi onlarda. Ben sadece senin gururunu değil, kendi onurumu da kurtaracağım. Osman Kozan'ı durduracağım.
Benimle nişanlı görünüyordu. Ama şimdi...
Onu suçlayamazsın. Kötü şeylere şahit oldu. Ne o elindeki?
Cüneyt eldivenlerini unutmuş. Yarın üçüncü senemiz. Biz her yıl dönümümüzde Cüneyt'le beni ilk öptüğü yerde buluşurduk.
Çok romantik. Feride, git oraya.
Neden? Cüneyt benden nefret ediyor. Eylül'le nişanlı. Gelmez ki.
Bazen birini unutmak için hata yaparız. Hemen başka birini koymaya çalışırız yerine. Belki de Cüneyt hatasını anlamıştır. Seni son bir kez görmek için geliyordur. Sana ve kendine son bir şans vermek için.
Son şans.